Evet değerli arkadaşlar, merhabalar diliyorum. Üçüncü denememizin kırk dokuzuncu sorusuyla arkadaşlar çözümü devam ettiriyoruz. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet birimleri arasında yer almaz? Değerli gençler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet birimleri bellidir. Bakana bağlı dört arkadaşlar yardımcı ve doğrudan bakana bağlı olan T T K ve <coughs> Yükseköğretim Kurulu. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü var değerli gençler. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü de var. Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğümüz de var. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığımız da var. Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü arkadaşlar unutmayın, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı herhangi bir birim ve bu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmalar yürüten bir birim olarak arkadaşlar yer almaz. ellinci sorumuza bakacak olursak iki yüz yirmi iki sayılı İlk Öğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlk öğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulmaları esastır. Doğru. Evet, bu doğru arkadaşlar. İlkokullar liselerle birlikte hiçbir zaman kurulamaz. Bu ibare yanlış arkadaşlar. Böyle hiçbir zaman, sadece, genellikle gibi ifadeler sosyal ilimlerde arkadaşlar sakat ifadeler. Nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan veya durumu uygun bulunan köylerde ilk öğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar kurulabilir. Doğru arkadaşlar. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde İBO'lar yani ilk öğretim bölge okulları kurulur. Gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde ise YİBO'lar yani yatılı ilköğretim bölge okulları ve gezici okullar oluşturulabilir. Evet, C ve D seçeneğimiz de doğru oldu. Gezici okullarda gezici öğretmenler görevlendirilir. Bu da doğru. Sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Bursa oldu. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okul idareleri ve mülki amirlerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara kaç Türk lirası idari para cezası verilir demiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür sorularda da yine ezber yapmanızda fayda var. yüz Türk lirası unutmayın arkadaşlar. E, kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlarla gerçeğe beyan, gerçeğe uymayan beyanlarda bulunanlara yüz T L para cezası verilir.
bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim kampüsleri okul ailenin işbirliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eskiden okul aile işbirliği derdik. E, bu arkadaşlar eğitim kampüsleri ve okul aile işbirliği olarak daha genel olarak ifade edilen bir ilke aslında. Arkadaşlar bu tür sorularda Milli Eğitim Temel Kanunu'na yönelik yorumlar yapmanızda fayda var. Bakın ne diyor? Aynı alan içinde birden fazla örgün veya yaygın eğitim kurumunun bir arada bulunması halinde eğitim kampüsü kurulabilir. Doğru, kurulur. Eğitim kampüsü bünyesindeki ortak açık alan, kantin, salon ve benzeri yerlerin işlettirilmesi veya işletilmesi kampüs yönetimince yerine getirilir. Doğru. Bu şekilde elde edilen gelirler kampüsün ortak giderlerinde kullanılır. Bu da doğru. Eğitim kurumlarının amaçlarının gerçekleştirilmesinde katkıda bulunmak için okul aile arasında işbirliği sağlanır. Bu da doğru. Eğitim kampüslerinin kuruluşu, yönetiminin oluşumu, gelirlerinin harcanması ve denetlenmesiyle bu fıkrada belirtilen diğer hususlar sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nca hayır, ilgili birimlerce işbirliği yapılarak arkadaşlar gerçekleştirilir. Tabi burada çeşitli arkadaşlar e, mali işlerde söz konusu olduğu için E seçeneğimiz arkadaşlar doğru bir ifade olmadı. Evet, elli üçüncü sorumuza bakalım. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda hazırlık eğitimine alınacakların belirlenmesinde Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, öğretmenliğe atanılacak, atanılacak olan, e, atanılacak alan için bakanlıkça belirlenen yükseköğretim programlarında mezun olmak kriterlerinden hangileri dikkate alınır? Bakın hangileri burada arkadaşlar dikkate alınır. Şimdi önce arkadaşlar tabii bu tür sorularda Türk vatandaşı olmak zaten fix e, cevap. Kamu haklarından mahrum olmamak, o da var arkadaşlar. Öğretmenliğe atanılacak alan için bakanlıkça belirlenen yüksek öğretim programlarından ne yapmanız gerekiyor tabii ki? Mezun olmanız gerekiyor. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne olur kıymetli gençler. Evet, elli dördüncü sorumuza kadar geldik. Bakalım. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yer alan hazırlık eğitiminde başarı ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, bir bakalım arkadaşlar. Hazırlık eğitiminde her bir teorik dersten en az iki yazılı sınav yapılır. Doğru arkadaşlar, her bir teorik dersten en az iki yazılı sınav yapılır. Her bir dersten not ortalaması yüz üzerinden altmış ve üzeri alanlar geçer. Doğru. iki teorik sınav yapılır ve bunun yüzde altmışı alınır arkadaşlar. Evet, her dersten not ortalaması yüz üzerinden altmış ve üzerinde olanlar başarılı sayılır. Başarısız olanlar her bir ders için ek sınav hakkı kazanır. Bu da var. Ek sınavlar sonunda başarısız olanlar akademiyle ilişkili kesilir, ilişiği kesilir. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne'dir kıymetli gençler.
elli beşinci sorumuza bakıyoruz değerli gençler. Evet, elli beşinci sorudayız. Anayasanın yirmi dördüncü maddesinde yer alan din ve vicdan hürriyeti başlığı altında herkes dini inanç, vicdan, kanaat hürriyetine sahiptir. Din ve ahlak eğitimi ve öğretimi devletin gözetiminde yapılır ifadeleri Türk Milli Eğitim Sistemi'nin hangi temel ilkesiyle ilişkilidir? Evet arkadaşlar, bu sorumuzun doğru cevabı C olacak. Ezber burası da tabii ki anayasanın yirmi dördüncü maddesi doğrudan milli eğitim sistemimizin laiklik ilkesiyle yakından alakalıdır kıymetli arkadaşlar. Evet, elli altı numaralı sorumuzdayız. Yine bir ezber sorusu. Çağdaş eğitim öğretim esaslarına dayanan bir düzen içerisinde milletin ve ülkenin ihtiyaçlarına uygun insan gücü yetiştirmek amacıyla bilimsel araştırmaların yapıldığı ve bilimsel özelliğe sahip üniversitelerle ilgili bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın hangi maddesinde açıklamalar yapılmıştır? Tabii ki arkadaşlar üniversitelerle alakalı, yüksek öğretim kurumlarıyla alakalı, yani bilimsel çalışmaların yapıldığı üniversitelerle ilgili, bilimsel özelliğe sahip üniversitelerle ilgili Anayasamızın yüz otuzuncu maddesinde, akabinde yüz otuz birinci ve yüz otuz ikinci maddesinde geçen arkadaşlar ifadeler yer almaktadır değerli gençler. elli yedinci sorumuza bakacak olursak, eğitim kendi içerisinde formal, informal eğitim olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi informal eğitim için söylenebilecek doğru bir açıklama değildir? Bakalım. Yaşam içerisinde kendiliğinden oluşur, doğru. İnformal eğitimdeki önemli öğrenme yollarından biri de gözlemdir, doğru. Öğretmenlerin günlük yaşam içerisindeki davranışları informal eğitim kapsamında yer alır, doğru. Gelişigüzel ve kasıtlı kültürleme yoluyla gerçekleşir, doğru. Çok küçük ve ilkel toplumlarda bireylerin davranışları daha çok informal eğitim ile ortaya çıkmaktadır. Böyle bir arkadaşlar genel yargıya e, ulaşma şansımız arkadaşlar e, mümkün olabilir. Bir bakalım arkadaşlar. Şurada bir ifade gördüm onun için. Kasıtlı ifadesi, dur. Çok küçük ve ilkel toplumlarda bireylerin davranışları daha çok informal eğitimle, bunu alabiliriz ama unutmayın arkadaşlar, gelişi güzel kültürleme yoluyla gerçekleşir informal eğitim ama kasıtlı ifadesi oraya sıkışmış. Dikkat edin siz de sınavda. Kasıtlı kültürleme daha çok formal eğitimde olur kıymetli gençler. Evet, elli sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi eğitimin gizli işlevlerinden biridir? Bakın arkadaşlar, lider yetiştirmek demiş, gördünüz mü? Değerli arkadaşlar, statü, e, evlilik, efendime söyleyeyim liderlik özelliği, e, ne bileyim işte çocuk yetiştirme gibi eğitimin bazı gizil işlevleri vardır. Dolayısıyla lider yetiştirmek de gizil bir işlevdir kıymetli gençler.
Ama dur, burada da arkadaşlar yine bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi eğitimin gizli işlevlerinden biridir? Bilinçli tüketici yetiştirmek bu eğitimin arkadaşlar açık işlevi. Lider yetiştirmek de açık işlevimiz olabilir, bir dursun. Suçları önlemek. Şimdi burası arkadaşlar. Burada size tavsiyem arkadaşlar soruları tamamen çözmeniz. Diğer seçenekleri de dikkate alarak. Bazen böyle siyaset bilimler fakültesinde ya da eğitimin siyasal e, bilgilerle ilişkisi kurulabilir ve lider yetiştirme hedeflenebilir. Açık bir hedeftir bu. Toplumun devamlılığını sağlamakta açık bir hedef. Bireyi bir mesleğe hazırlamakta açık bir hedef. Ama suçları önlemek gibi açık bir hedefimiz vardır diyemeyiz arkadaşlar. Bu gizil olarak gerçekleşiyor. Çünkü okuyan insanların suç oranları, potansiyelleri biraz düşük olur. Size tavsiyem arkadaşlar hızlıca okumaktansa soruları tamamen okumak. Evet, elli dokuz nolu sorumuza geldik kıymetli gençler. Bakalım, farklı kültürlerin karşılıklı etkileşime girmesiyle gerçekleşen kültür alışverişidir. Bu sürecin sonunda her iki tarafta da diğerinin kültürüne ait öğrenmeler ya da davranış biçimleri edinilir. Değerli arkadaşlar, biz buna kültürleme deriz. Farklı kültürler etkileşime girer ve değişirler. Bu kültürleşme olarak arkadaşlar kavram özelliği kazanır. Okulun kültürü, öğretmenlerin öğrencileri algılama biçimi, disiplin anlayışı, okulun koridorlarında, bahçesinde, kantininde ortaya çıkan davranışlar ve benzeri informal durumların öğrencilerin değer yargılarını etkilemesine yol açan program türü aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki örtük program arkadaşlar. Gizil, saklı müfredat. Bunlar okulun ve sınıfın fiziki iklimini ilgilendireceği gibi davranışlarımız, değerlerimiz, e, efendime söyleyeyim e, anlayış biçimimiz, felsefemiz de örtük programın kapsamında yer alır kıymetli gençler. Öğretim programı bir tiyatro senaryosuna benzetirsek, bu senaryonun sahneye konulması veya sanatçının elinde canlandırılması ona hayat verir. Ama yine de senaryonun sahnelenmesi sırasında unutulan veya geçiştirilen bölümler de olabilir. Arkadaşlar filmin, unutmayın, filmin senaryosu resmi programdır. Filmin oyuncusu öğretmenin işe koştuğu program işlevsel programdır. Oyuncu oynarken bazı işleri ihmal edebilir. O da ihmal edilen programdır kıymetli gençler. Biz ona atlanan programda deriz. Evet, altmış üçüncü sorumuza bakalım. altmış üçüncü sorumuzdayız. Yeni yapılan atamalarla birlikte Eylül ayında göreve başlayan bir fen bilgisi öğretmeni resmi programın dışında çeşitli etkinlikler düzenleyerek çocukların bütünsel gelişimini desteklemek amacıyla sosyal etkinlikler yapmıştır. Buna göre fen bilgisi öğretmeninin programında yer almayan etkinlikler yaptırması Posner'ın aşağıdaki program türlerinden hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar biz bu tür programlara unutmuyorsunuz ekstra program diyoruz. Bazen resmi programdan arta kalan zamanlarda sosyokültürel, sanatsal ve sportif faaliyetler yapılabiliyor kıymetli arkadaşlar. Biz bunlara ekstra programlar diyoruz. Evet, altmış dörde bakalım. Program geliştirme uzmanları fizik dersi programını geliştirirken bazı konuların işlevsel olmadığını belirleyerek programdan çıkarmaya karar vermişlerdir. Buna göre uzmanların hangi temel doğrultusunda hareket ettikleri söylenebilir arkadaşlar. Konu alanı, bakın fizik dersi programında bazı konulara arkadaşlar düzenlemeler getirmişler. Biz buna konu alanı temeli deriz kıymetli gençler. Evet, altmış beşe bakalım. Bir grup uzman kişinin bilimsel veya sosyal bir durumu içeren belirli bir konuyu dinleyiciler önünde tek bir oturumda tartıştıkları tartışmanın adı arkadaşlar paneldir. Tek oturumda konuyu ayrıntılı derinlemesine analiz ettiğimiz panel oluyor. Çok oturumda deseydi sempozyum diyecektik kıymetli gençler. Evet, altmış altıncı sorumuza bakalım. Yalnızca animasyon ve seslendirilmiş sözcüklerden ikili ortam oluşan tasarım, animasyon, seslendirilmiş sözcük ve düz yazıdan oluşan üçlü ortam tasarımından daha iyidir. Yukarıda etkili multimedya tasarım oluşturma ilkelerinden hangisine vurgu yapılmıştır? Biz buna gereksizlik deriz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. üç öge iki ögeden iyi değildir diyor soruda. Yani hem ses hem görüntü iyidir. Ya da ses metin iyidir veya ses görüntü iyidir. Ama ses, görüntü, metin yazısı üçü bir anda arkadaşlar multimedya ortamlarında uygun olmaz. Bu gereksizdir. Dolayısıyla ikiye indirge ifadesi kullanılıyor kıymetli arkadaşlar. Evet, altmış yedinci sorumuzdayız. Öğrencinin öğrenme sürecine yönelik kendi değerlendirmesinin yazılı belgesi olarak tanımlanan ve öğrencinin kendini izlemesi ve kendisi ile ilgili farkındalığını artırması için yaptığı çalışmaya yansıtıcı günlük denir. Evet, yaptığı çalışmaya yansıtıcı günlük denir. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğrenme kanıtları ölçme ve değerlendirme kısmında sıklıkla faydalanılan bu çalışmalar aşağıdaki düşünme becerilerinden hangisinin gelişmesine daha çok katkı sağlar? Biz buna metabilişsel düşünme deriz değerli gençler. Şöyle ki, yansıtıcı yazılar böyle günlükler yazarak geri bildirim aldığınız yazılardır ve eksiklerinizden, hatalarınızdan dersler çıkartırsınız. Metabilişsel düşünme de böyledir arkadaşlar. Hatalardan dersler çıkarmaya dayalı düşünme ve kendi farkındalığını sağlama, kendi öğrenme hatalarını görmeye dayalıdır diyebiliriz kıymetli gençler.
Salih öğretmen teknoloji tasarım dersinde öğrencilerinden trafik kazalarını önlemeye yönelik sıra dışı ürünler tasarlamalarını istemiştir. Öğrencilerden Mert, araçlar kırmızı ışıkta durmadığı için araçların yayalara çarpmalarını önlemeyi amaçlayan bir sistem tasarlar. Bu sisteme göre trafik lambalarına ve araçlara birbirini algılayabilen mekanizmalar yerleştirilmeli ve kırmızı ışık yandığında araçtaki mekanizma bunu algılayıp fren sistemini devreye sokmalı ve aracı durdurmalıdır. Böylece yayalar daha güvenli şekilde karşıdan karşıya geçebilecektir. Öğrenci tasarladığı sistemin maket uygulamasını hazırlar ve sınıfta nasıl çalıştığını sergiler. Arkadaşlar bu tür sorularda dikkat edeceğiniz tabii ki bir takım anahtar kelimeler var ama çocuklar ürün oluşturmuşlar. Oluşturdukları ürünü bir problemin çözümünde kullanmışlar. Bu tür somut ürünlerin hazırlandığı arkadaşlar çalışmalara bizler tabii ki ne diyeceğiz? Proje tabanlı öğrenme diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Evet, altmış dokuzuncu sorumuzdayız. Melike öğretmen eğer bir konuda eğitim anla, eğer bir konuda eğitim almışsanız bazı genel ilkeleri benimsemiş olmalısınız. Çünkü her konu alanında bilinmesi gereken ortak doğrular vardır ve bunlara izin, bunlara sizin tek başınıza ulaşma imkanınız da yoktur. Bu nedenle zamanın tecrübesinden geçmiş kalıcı temel bilgilerin kazanılması önemsenmelidir. Ayrıca bu konuda bilgileri size sunan kişilerden başka güvenebileceğiniz başka kaynakta yoktur görüşünü savunmaktadır. Değerli arkadaşlar, anahtar kelimemiz burada, lütfen dikkat edin. Kalıcı temel bilgiler, gördünüz mü? Yine burada yine arkadaşlar size sunulan bilgileri size sunan kişilerden başka güvenebileceğiniz, yani öğretmenler. Öğretmeni merkeze almış, konuyu merkeze almış. Dolayısıyla öğretmen ve konu merkezli yaklaşımlar bizi hep nereye götürür arkadaşlar? Esasicilik eğitim felsefesine götürür. yetmişinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi pragmatist eğitim anlayışının görüşleri arasında yer almaz? Bakın E seçeneğine bilgi nesneldir ve öğrenenden bağımsızdır demiş. Hayır. Pragmatizm yapılandırmacı öğrenmeye yön veren, bilgi özneldir ve öğrenenden bağımsız değildir anlayışı üzerine temellendirilmiştir değerli arkadaşlar. Öğretmenin bu söylemleri aşağıda verilen eğitim felsefelerinden hangisini benimsediğinin bir göstergesidir? Dersinde <clears throat> soru yanıt etkinliği yapan bir öğretmen, öğrencilere verilecek cevapların kendisinin söyledikleri ve kitapların içeriğiyle uyumlu olmasını, geçmişin doğrularının en güvenilir bilgiler olduğunu ve bunların öğrenilmesi gerektiğini belirtmiştir. Evet, dikkat ederseniz arkadaşlar geçmişten gelen bilgiler en güvenilir bilgilerdir. Geçmişten gelen bilgiler üzerine gelecek inşa edilir. Dolayısıyla bunlar bizi hep esasiciliğe götürür kıymetli gençler.
yetmiş ikiye bakalım. Bir toplumun bireylerini zorunlu eğitim çağından sonra istek ve yetenekleri doğrultusunda yetiştirip severek ve isteyerek icra edeceği mesleklere yönelik çalışmalar hedeflendikçe mutlu ve başarılı olabilirler arkadaşlar. Tabii ki bu sorumuzun doğru cevabı seçme ve yöneltmedir. Bu biraz rehberlik gibi düşünün arkadaşlar. Dolayısıyla eğitimin açık işlevlerinden seçme ve yöneltmeye uygun bir soru olmuş kıymetli gençler. Evet, yetmiş üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi kamuda eğitime ayrılan kaynakları belirleyen faktörlerden değildir? Eğitimin nispi faaliyeti var. Sosyal tercihler var. Evet, bakın bireyin gelir düzeyi demiş arkadaşlar. Bireylerin gelir düzeyleri kamuda eğitime ayrılan kaynakları belirleyen faktörlerden değildir arkadaşlar. Kamu kendi harcamalarını C seçeneğindeki ifadeye göre ayarlamaz. yetmiş dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde hedeflenen okuryazarlık becerilerin, e, okuryazarlık becerileri arasında yer almaz? Finansal okuryazarlık, bilgi okuryazarlığı, işitsel okuryazarlık, dijital okuryazarlık, görsel okuryazarlık demiş. Evet, sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. İşitsel okuryazarlık diye bir okuryazarlığımız yok arkadaşlar. Finansal okuryazarlık, bilgi okuryazarlığı, dijital okuryazarlık, görsel okuryazarlık gibi e, arkadaşlar e, ifadeler var. yetmiş beşe bakalım. Yukarıda verilen bilgiye göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İlk öğretimin ilk basamağı olan ilkokulların birinci sınıfına kayıtların yapıldığı yılın Aralık ayı sonu itibariyle yetmiş ikinci aylık çocukların kayıtları kabul edilir. Bunlar hep arkadaşlar iki yüz yirmi iki sayılı kanunumuzda geçen ifadeler. yetmiş altı bir eğitim tarihi sorusu. Osmanlı medrese eğitiminde ders veren öğretmenlere e, tabii ki ne denirdi? Müderris. Osmanlı'da ders veren öğretmenlere müderris, onların yardımcılarına muit, öğrencileri ise softa, suhte ya da sofi denirdi değerli gençler. yetmiş yedinci numaralı sorumuza göz gezdirelim. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklularda örgün eğitim kurumlarından biri olarak faaliyet göstermiştir? Cami yaygın, mescit yaygın, kütüphaneler yaygın, bilgi evleri yaygın, medrese örgün bir eğitimdir kıymetli gençler. yetmiş sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki senaryoda kullanılan balık kılçığı diyagramı aşağıdaki e, e, amaçlardan hangisi için uygundur? Bakalım arkadaşlar, fen bilimleri dersinde Zeynep öğretmen beyin fırtınası yapmış. Balık kılçığı diyagramını kullanmış. Beyaz tahtaya evet şekiller çizmiş. Problemin temel nedenlerini sormuş. Sonra bunların alt nedenlerini almış. E tabii ki ne yapmış gençler? Bir problemin olası nedenlerini belirlemek. Unutmayın, problemlerin ana ve alt başlıklarıyla gösterildiği diyagramdır.
E, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Türkiye'nin eğitim alanında gelecekteki hedeflerini belirleyen bir yaklaşımdır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili doğru bir açıklamadır? Evet, yetmiş dokuz nolu sorumuzdayız. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, Türkiye'nin eğitimdeki ulusal hedeflerini belirleyerek küresel ölçekte başarıya odaklanmayı ve eğitimde dijital dönüşümü teşvik etmektedir. Bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modelimizin ana hattını çizer. Peki olmayanlara bakalım. Ne demiş arkadaşlar? Genellikle üniversitelerle ilgili bir reform. Hayır arkadaşlar. Okul öncesi ilk öğretim ve orta öğretim kurumları ile alakalıdır maarif modeli. C seçeneğine bakalım. Geleneksel eğitim yöntemleri demiş. Çağdaş eğitim yöntemleri var maarifte. Ne demiş? Sadece şehirlerde demiş. Hayır arkadaşlar, köylerde de maarif modeli uygulanacak. Matematik ve fen demiş arkadaşlar. Hayır, birçok alanda maarif modelinin izlerini ne yapacağız? Göreceğiz kıymetli gençler. sekseninci soruya bakalım. Yine maarif modeli. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile ilgili aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? sekseninci sorumuz. Bilgiyi işleyen ve depolayan öğrenciler hedeflemektedir. Hayır. Bilgiyi işleyen ve depolayan bireyler daha çok klasik ve geleneksel eğitim modellerinde olur. Aşamalı olarak okul öncesi ilkokul ve öğretim programlarında uygulanmaya alınmıştır. Dijital okuryazarlık önemini koruyor. Değer bilinci var. Temel yaklaşım arkadaşlar bütünleştirilmiş öğrenmedir diyoruz kıymetli gençler. Evet, böylece arkadaşlar üçüncü denememizin sorularını da çözmüş olduk. Sizlere çalışmalarınızda başarılar dilerim.